Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şerifinde evliliğin ehemmiyetini dile, dile getirmiştir. Hatta peygamber efendilerimizin e, sünnetleri sayıldığı zaman mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu dört şey vardır ki peygamberlerin sünnetlerindendir. Hatta şu on şey vardır ki peygamberlerin sünnetlerindendir diye saymış olduğu o sünnetler içerisinde evlilik vardır. Yani bütün peygamberler evlidir. Dolayısıyla e, evlilikle birlikte dini yaşamak, evlilikle birlikte neslin e, sahih bir şekilde devamını sağlamak, evlilikle birlikte Allah'ın haram kıldığı şeylerden korunmak, evlilikle birlikte cenneti yakalamak, bu da mümine has özelliklerindendir. Rabbimiz cümlemizi evlilikle birlikte cenneti yakalayan kullarından eylesin. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yani evliliğin ne kadar mühim olduğunu ifade sadedinde en nikahu min sünneti. Evlilik benim sünnetimdendir. Yani benim sünnetimdir. E, sünnet nedir? Peygamberimizin yoludur. E bizim örneğimiz kimdir? Peygamberimizdir. Peygamber efendilerimizdir. Onlar dini nasıl yaşadıysa biz de öyle yaşamaya çalışıyoruz. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben nasıl namaz kılıyorsam, beni nasıl namaz kılıyor iken görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Ben nasıl hac ediyorsam öyle hac edin buyurmak suretiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bütün dini konularda olduğu gibi sosyal konularda da bütün efendim ikili ilişkilerde, insanlarla olan münasebetlerde de örnek almamız gerektiği bu artık izahtan varestedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir ve evlilikte de örneğimizdir. İşte buyurdu Efendimiz, nikah benim sünnetimdir. Şimdi bunun hemen peşine femellem ya'mel bi sünneti feleyse minni. Her kim benim bir sünnetimi ifa etmezse benden değildir. Yani büyük bir tehlike var, büyük bir ikaz var. Yani bir kimse evlenmese e, yani dinden çıkmaz. Yani evlenmese peygamberimizin ümmeti olmaktan çıkmaz. Ancak Efendimiz e, benim sünnetimi yerine getirmeyen benden değildir demek suretiyle yani evlenmemenin hiç iyi bir şey olmadığını, kötü bir şey olduğunu, evlenmenin muhakkak her insana lazım olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ciddi ikazıyla ifade etmiş oluyor. Tabii hani hem bu hadis-i şerif hem de halkımız arasında da ne denir? Ya kişi evlendiği zaman dininin yarısını tamamlamış olur. E diğer yarısında da Allah'tan korksun. E böyle bir güzelliği var. Yani evliliğin, evli kimsenin ibadeti bile farklıdır. Yani bekar kimsenin ibadetinden daha faziletlidir. Niye? Çünkü bekar kimseyi, e, efendim evlenmeyen kimseyi şeytanlar daha fazla böyle meşgul etmeye çalışır, günahlara sevk etmeye çalışır. Efendim şu günaha, bu günaha sevk etmeye çalışır. Ama evli olan kimse hiç olmazsa belli günahlardan e, böyle aile bir saray gibidir, bir kale gibidir. Orada korunmuş olur. Allah onu korumuş olur. Dolayısıyla evlilikle birlikte birçok faziletler, birçok sevaplar, birçok salih ameller böyle çorak söküğü, çorap söküğü gibi böyle birbirini takip eder, bereketler hasıl olur.
Ancak kişi evlenmediği zaman bunlardan mahrum olur. İşte bunun için Efendimiz buyurdular ki kişi evlendiği zaman dininin yarısını tamamlamış olur. E diğer yarısında da Allah'tan korksun. Yani bir gayret etsin, onlarda da e, dinini böyle bir kemale erdirmiş olsun. Rabbimiz cümlemizi hem evliliğimizde hem de yaşantımızda e, dinimizi kemale erdiren kullarından eylesin. Bu bu kadar mühimdir ki, şimdi iki şey söyleyeceğim. Şeytan, yani biliyoruz ki bir şeytan var. Bir de onların adamları var. Böyle dünyanın birçok yerinde çalışan, onlara vazife taksimi yapmış. Böyle e, onlara görevler veriyor. İşte soruyor, sen ne yaptın? İşte ben şunu yaptım, buna böyle bir zarar verdim. Bir şey yapmamışsın. Sen ne yaptın? Ben şunu yaptım. Bir şey yapmaması. Yani yaptı ama çok da memnun ol, yani böyle daha fazla memnun olacağı bir şey olarak görmedi. Yok dedi. Sen ne yaptın? Birisi dedi ki ben karı ile kocanın arasını ayırdım. Tamam dedi. Sen ne güzel bir iş yapmışsın dedi ya. Gel benim, sen benim has adamlarımdansın diye şeytan onu yanına alıyor. Yani evlilik o kadar mühim ki böyle karı kocanın arası ayrıldığı zaman, bir boşanma olduğu zaman, evde kavga gürültü olduğu zaman ona sebebiyet veren ya da o duygu ve düşünceleri ilham eden o şeytanı, o şeytan o adamlarını taltif ediyor. Sen ne güzel bir iş yapmışsın, sen benim yanımda değerli birisin diye böyle bir iltifatlar yağdırıyor. Demek ki evlilik çok mühim, boşanma da çok tehlikeli bir husus. Şimdi evlilik olduğu zaman, bir genç ev, evlendiği zaman, E, hatta eskiden şöyle bir tabir vardı, hani e, gelini ata bindirirler ya, atla giderdi ya, böyle o gelin o düğünde o gelini taşıyan atın kişnemesinden böyle e, şeytanlar çok korkarmış. Yani evlendi ya, bir yuva kuruldu ya, bekarlıktan kurtuldu, artık ailece dini yaşayacaklar ya, şeytan böyle çok rahatsız olurmuş. Hatta bir genç evlendiği zaman şeytan şöyle dermiş: eyvah, bu gençler dinini benden korudu. Böyle feryat edermiş. Demek ki şeytan böyle feryat ettiğine göre şeytan aileleri e, efendim e, boşanmaya doğru götürdüğü zaman ne kadar memnun oluyor ise demek ki evlilik çok mühimdir. Demek ki boşanmak çok tehlikedir. Demek ki evlilik Allah katında çok faziletlidir. Rabbimiz Celle Celaluhu evliliğimizi koruyan kullarından eylesin.